Allah azze ve Celle Sebe suresinde Süleyman Aleyhisselam'ın kıssasını anlatırken diyor ki bize: فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ. Biz Süleyman'a ölümü yazdığımız zaman, ölümü ona takdir ettiğimiz zaman onun öldüğünü o cinlere onun asasını yiyen bir kurt haber verdi. Yani Süleyman Aleyhisselam asasına dayalı ölmüş, vefat etmiş. Cinlerin haberi yok, hala çalışıyorlar. Kurt asayı yedi, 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 yedi. Allah diyor ki فَلَمَّا خَرَّ عَلَيْهِ, Süleyman Aleyhisselam yere düşünce <clears throat> فَلَمَّا قَضَيْنَا عَلَيْهِ الْمَوْتَ مَا دَلَّهُمْ عَلَى مَوْتِهِ إِلَّا دَابَّةُ الْأَرْضِ تَأْكُلُ مِنْ سَأَتَهِ فَلَمَّا خَرَّ عَلَيْهِ تَبَيَّنَتِ الْجِنُّ أَنْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ الْغَيْبَ مَا لَبِثُوا فِي الْعَذَابِ الْمُهِينِ. Süleyman Aleyhisselam yere yığılınca cinler anladılar ki eğer gaybı biliyor olsalardı bu alçaltıcı azabın içerisinde öylece beklemezlerdi. Yani Süleyman Aleyhisselam onları köle gibi kullanıyor. Onları çalıştırıyor, onları koşturuyor. Eğer Allah diyor onlar gaybı bilselerdi Süleyman'ın öldüğünü de bilirlerdi ve bu alçaltıcı azabın içerisinde beklemezlerdi.